Gaziantep'te bir kişi boşanma aşamasındaki eşini açık açık tehdit ederek seni en geç cumaya kadar öldüreceğim dedi. Sonra da ölüm tehditleri savurduğu bir videoyu internette paylaştı. Polis o akıl almaz görüntüler üzerine zanlıyı kısa sürede yakaladı.
Savar, Fatma Savar olan şahsı Cuma'ya kadar öldüreceğim. Duydum duymadım demeyin.
Eline bıçağı aldı, açık açık eşini ölümle tehdit etti.
Fatoş, en geç bu cumaya kadar seni öldüreceğim. Tamam. Kardeşi, babası, padişahı, kralı kim varsa gelsin.
Gaziantep'te yaşayan Erol isimli kişinin hedefinde boşanma aşamasındaki eşi vardı. Kayda başladı, elindeki bıçakla tehditler savurdu.
Savcı, polis, herkese şikayet edebilirsin. Cuma'ya kadar hangi Allah'ın kulu elimden alabilirse alsın. Kaç kaçabilirse.
Zaman verdi. Cuma günü eşini öldüreceğini söyledi. Arkadan da çocuk sesleri geliyordu.
Fatoş, en geç bu cumaya kadar seni öldüreceğim. Tamam. Dedim ben, seni öldürmeden önce dedim herkese söylerim, ondan sonra seni öldürürüm.
Videonun her bir saniyesi akıllara durgunluk verdi.
Cuma dedim şimdi öldürebilirim, şimdi öldürmem ama bana yakışmaz. Hemen söyleyip öldürme olmaz.
Tehdit videolarını internette de paylaşan şüpheli görüntüler üzerine yakalandı. Ardından da çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Duydum duymadım demeyin.